Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok acayip bir giriş yaptım. Neyse, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. 4, 4.30, 6, 6.30 aralarında videolar yayınlayacağım her gün. Yayın saatlerime gelerek öğrenebilirsiniz. Neyse, videoyu çekiyorum. Söylüyorum. Şurada videonun konusu bu. Sürpriz paket. Ne olduğunu biliyorum. Çünkü baktım şarjı yoktu içindeki şeyin. Çok konuşmayacağım, lafa ama hemen başlayacağım. Şuradan bir şey var. Önceki videomda da ne olduğunu söylemiştim. Hop, açtım. Hızlıca açalım. Şöyle bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Neyse. Açalım. İşte. Şöyle de göstereyim. Gösterdim. İşte size duymak. Ve benimki pink, blue mavisi var. Pink pembesi var ve green yeşili var. Yeşil de çok tatlı. Burada gördüğünüz gibi değiller asla. Bu acayip tatlı. Bu da acayip tatlı. Bu o kadar da güzel değil bence. Ama güzel. Yani daha onu görmedim ama şu kalemin mavisi gibi daha bile açık, daha güzel aslında. Neyse, açalım bakalım. Kamera. Hızlı hızlı hızlı. Hop, açtım. Hop, burada bir şey karşıladı. Şöyle hemen yapalım. Görün. Okuyabilirsiniz ama Türkçe yazmamışlar. Aa, burada İngilizce var sanırım. Bunu belki çeviriden falan getirebilirsiniz net derse. Gene koydum. Hızlıca yapacağım. Şöyle bir broşür. Anladığınız üzere zaten bu geldi. Hemen şunu çıkartalım. Bunun ne olduğunu birazdan size açıklayacağım. Koyalım şöyle. Şurada bir şarj kablosu var. Bunu açmayacağım. Şarj aleti ama içinden kafası çıkmıyor. Şeyi çıkmıyor. Prize takılan yeri çıkmıyor. Onu evdeki kendi şarj aletlerinizden kullanmanız gerek. Böyle bir şey. Şarj aleti. Şimdi asıl konumuz. Şu tontiş şey. Çok tatlı değil mi rengi? Orada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şu ışığı bir kapatarak göstereyim. Yok, burada daha kötü gözüküyor. Ama bir de SD kartı istiyor, yoksa SD kartı yoksa eğer 10 tane fotoğraf çekebiliyorsunuz. Video çekemiyorsunuz. Bir de şey yapamıyorsunuz. Adı neydi onun? Ses kaydedemiyorsunuz. Neyse, onlara girmeyeceğim. Şarjı yoktu. Ben bunu açtığımda ay, yansıma yapıyor. Onun için açtım ve şarjını doldurdum. SD kartını falan taktım. Zaten söylüyor size. Mesela şurada bir fotoğraf var. Girelim. Şuradan her şeye giriyorsunuz, çekiyorsunuz. Mesela bir tane size çekeyim. Şöyle bir tane daha çekeyim. Şimdi onları sileceğim. Şimdi hemen buradan çıkıyoruz. Şundan. Alta iniyoruz galeriye. Şurası galeri. <laughs> Bir tane böyle çekmişim. Ya. Neyse işte. Böyle arkadaşlar, bir dakika. Şöyle bunu gösterebilirim. Şöyle köpüş. İçeride bakılıyor. Aa, burada gözükmemişiz. Gözükmüşüz de kamerada gözükmüyor annem. <laughs> Boş bulunup çekmiş olduğum bir fotoğraf. Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan çıkmam lazım. Hı, evet. Şu şekilde. Eminim hepiniz onu merak ediyorsunuz. Ama onu size en son göstereceğim. Bunlara girmeyeceğim. Buradan şundan video çekebiliyorsunuz. Ama SD kart olmadığını dediğim gibi yükleyemiyorsunuz bir şeyler. Şu şarj kablosu aynı zamanda bir şeye bağlanmaya, mesela videoyu bilgisayardan yüklemeye yarıyor. Ve şu ses kaydı. Bundan ses kaydı yapıyorsunuz. Önemli bir şeyleriniz falan varsa vesaire. Şu ayarlar. Oradan mesela ne bileyim şarkı indirebiliyorsunuz. O şekilde o tür şeyler yapabiliyorsunuz. Ve